Mecbur giydim. Yıkanır bu da cam gibi değil. İkna ettim beni.
Seveni çok, önüme geçme yanarsın, ateşi çok.
Güzel Atakum'umuzun güzel hanımları, hepiniz hoş geldiniz festivale. Bu güzel emek festivalinin düzenleyen, organizasyonunu yapan tüm emek arkadaşlarıma, emekçi arkadaşlarıma, müdürümüz Serap Hanım'a, ekibine çok teşekkür ediyorum. Tüm bayanların emeklerine sağlık. Hepiniz hoş geldiniz.
Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün varisleri olarak güneşin doğduğu şehri ve kurtuluşun ve kuruluşun şehrini en yüceye taşımak, en üst noktaya taşımak için kadınlarla birlikte el ele vererek bu mücadeleyi sonuna kadar götüreceğiz değerli dostlarım. Kadın ekonomik olarak özgürleşmedikçe, kadın siyasi olarak özgürleşmedikçe, kadın üretim noktasında özgürleşmedikçe kurtuluş olmayacaktır. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyeceğiz ve direne direne kazanacağız. Kadınlar bu ülkede hak ettiği yere gelene kadar gecenin saat 1'inde, 2'sinde, 3'ünde Çatalarmut Mahallesi'nden ya da yukarıdaki mahallelerimizden Cumhuriyet Meydanı'na ya da gecenin 3'ünde sahile tek başına inene kadar ve bu olgunluğu görene kadar kadın mücadelesi devam edecek. Biz de kadın arkadaşlarımızın yanında olacağız ve onlara destek vermeye devam edeceğiz.
Yani böyle buradan.
Büyük oldu, gördüm.